Kürşat Akma. on iki yaşında.
Yaklaşmayı sıkarım lan! Sen benim kim olduğumu bilmiyorsun herhalde.
Yok, bir fikrim yok.
Öğretiriz, sıkıntı yok.
Eyvallah. Dürtüsellik. Yani Kürşat davranışlarına engel olamıyor.
Bana bak sıkıştırılmış adam, asıl sen doğru konuş. Çoluk çocuk dinlemem, dalarım ha.
Anladın değil mi?
Anladım. Kürşat'ın annesi nerede? Kuzey'in dosyasında da annesinin kanserden öldüğü yazıyordu ama maalesef o da...
Anneler ve bize yaptıkları.
Anasının kaderini yaşamasın Kuzey.
Tehlikeli olan Kürşat değil, aile bence.
Bir anne öz evladını neden öldürmek ister?